Merhabalar, Atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yılbaşı yaklaşırken sizlerle bu cumartesi farklı bir motif çalışmak istedim. Böyle kar tanesi gibi motifler. Tek başına burada da gördüğünüz objeler evinizde vardır ya da işte gelen hediyeliklerin yanından çıkmıştır. Onları da değerlendirerek perdenize, kapınıza böyle süsler hazırlayabilirsiniz bu motiflerle. Oldukça basit. İplerim simli iplerdi, ihraç fazlası iplerimdi. Onları değerlendirdim. Henüz ütülemedim. Kolalanabilir pamuklu ipler çünkü bunlar. Ama şu anda örerken hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Böyle motiflerinizi işte böyle kurdelelerle bağlayıp altına da bunları asıp ya da çanları asıp dediğim gibi süslemelerinize rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dilerseniz bu motifi sadece yılbaşı gibi düşünmeyin. Yan yana uç noktalardan ekleyerek örtüler haline de getirebilirsiniz. Boyutlu bir yapısı var. Bakın şöyle. Kendi içinde. Hatta ve hatta daha baştan önerilerimi yapayım ki sonra motifi keyifli ve hızlı öreceğiz. İki tane motifi birbiriyle birleştirerek daha hacimli bir dokuda elde edebilirsiniz. Artık bundan sonrası sizin yaratıcılığınıza ve zevkinize bağlı. Hadi bir an evvel motifimizi örmeye başlayalım. Şimdiki ipim yeşil simli ve tığ numaram da 3 numara tığ olacak. Evet, motifimize zincir yaparak başlıyoruz. Ortadaki çiçekli kısımdan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve başlangıç noktasına döndüm. Şöyle kaydırmayla bağladım. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Bu benim birinci trabzanım yerine geçecek. Başına bir kez doluyorum. Lütfen buraya dikkat. İlk ikisini aldım, bekledim. Aynı yere bir kez daha. Yine ilk ikisini aldım. Şimdi hepsini kapatıyorum. Bu şekilde halkamın içine bu trabzan gruplarından 6 adet yapacağız. 1, 2, 3 zincir. Şimdi daha net görülecek ikinci yaprakta. İlk ikisi. Bekliyorum. Yine ikisi. Bekliyorum. Ve yine ikisi. Hepsini topluyorum. 1, 2, 3 zincir. Devam ediyoruz. Bu şekilde dediğim gibi aynı işlemden 6 kez tekrarlayarak ortadaki çiçeğimizi oluşturacağız ve bakın hepsini kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir.
Aynı renkle devam ettiğim için beni takip edenler muhakkak denk gelmişlerdir. Tek renkle ördüğüm motiflerimin çoğunda bir üst sıraya çıkarken bir teknik uygularım. Temiz bir geçiş için. Bunda da aynı işlemi uygulayacağım. Bu arada yapraklarımı yapmaya devam ediyorum. Bakın. 2, 3, 4, 5. Bir tane daha. İlk ikisi, yine ikisi ve yine ikisi, kapattım. Şimdi püf noktamız şu. Bir üst sıraya geçerken. Normalde 3 zincir yapıp direkt bağlardık. Ama burada bir zincir yapıyorum. Başını bir kez doluyorum. Bağlama yapacağım yer bunun tepe noktasıydı. İşte bu tepe noktasına gelerek ikili trabzan yapıyorum. Böylece hem aradaki 3 zincir yerine geçecek boşluğu sağlamış oldum. Hem de orta kısmında kaldım ki bu örneği bu noktadan bakın şuradan devam edeceğim. Her seferinde şu buluşma noktasına geleceğim. Döneceğim, şu buluşma noktasına geleceğim. Bu şekilde ilk sıramı tamamlamış oldum. İkinci sıramda orta kısımdan başladım. Arttırmalarla devam ediyoruz. 1, 2, 3. Şimdi şu grupları hazırlayacağız bakın. Hem de bu 3 boyutlu noktayı da oluşturmaya başlıyoruz. 3 zincirle yukarıya çıktım. Alttaki işlemin aynısını yapıyorum. Bu yaprağın sağ ve sol tarafına. Bu 1. Bakın bekliyorum. 2 ve de hepsini topladım. Şimdi başını doluyorum. Buraya dikkat. Alttaki yaprağımın tamamını önden arkaya doğru yakalayarak bir trabzan yapıyorum ki o kabartmalı dokuyu burada oluşturmaya başladım. Devam ediyorum. Buradaki boşluğa ve yine bakın ilk ikisi, ilk ikisi ve yine ikisi olacak şekilde hepsini kapatıyorum. Şimdi burada bir V elde edeceğiz. 1, 2, 3, 4 zincir. Bunun sağına ve soluna aynı işlemi yapacağız. Aynı noktadayım bakın. Önce ilk ikisi, yine ikisi ve yine ikisi. Hepsini topluyorum. V'miz oluştu. Sonra bu tarafa geçmeden önce alttaki yaprağı önden arkaya doğru yakalayarak o üç boyutlu kabartmalı dokuyu oluşturmaya başlıyorum. Ve çıkarken de diğer boşluğa ulaştım. Yine İkisi, ikisi ve ikisi şeklinde alarak toplama işlemini yaptım. Şöyle gruplarım olmalı. 6 adet. 1, 2, 3, 4. Bir kez daha görelim. Aynı yerden başlıyoruz. Yani her birinin içinde bir V oluşuyor. Bakın ikisi ve topladım. Sonra bunu önden arkaya yaparak yakaladım. Ve de yan boşluğa ulaşınca yine ilk ikilerini alıp hepsini toplayarak kar tanesine başladık. Aynı şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Sıramızın sonuna geldiğimizde bu V'nin tek kanadını yaparak başlamıştık. Diğer kanadını yaparak tamamlayacağız. Ve yine bir üst sıraya temiz bir şekilde geçtiğimiz tekniği buraya da uygulayacağız. Sadece ufacık bir farkla bakın hepsini de topladım. Ne yapıyorduk? 4 zincir yapıyorduk. O zaman burada iki tanesini yapıyorum bu sefer zincirlerimin başını alarak yine bunun tepe noktasına batıp ikili trabzan yaparak şöyle bakın aynı boşluğu burada da oluşturmuş oldum. Üçüncü sıramıza başlayacağız. Artık üçüncü sıramızda yine tabii ki arttırmalara devam. Normal trabzan yapmaya başlıyoruz. O V'lerin içine bakın bu şekilde gruplar hazırlayacağız. Yine o V'nin orta noktasındayım. 1, 2, 3 zincirle başlıyorum. Yani bu taraftan yarısını yapacağım. Geldiğimde diğer yarısını yaparak bitireceğim. Bu birinci trabzanım. Artık normal trabzanlar. 2, 3 ve 4. Şimdi o kabartmalı doku için bu tarafa geçerken önce araya uğramalıyım. Nasıl bunun böyle önden arkaya doğru yakalamıştık? İşte aynı tek trabzanı yine önden arkaya doğru yakalayarak ilerliyoruz ve bu yandaki boşluğa geçiyorum. Önce bir, ipim karışarak geldi. 1, 2, 3 ve 4. Bu sefer V'min ortasındaki zincir sayım 3. 1, 2, 3. Ve aynı noktaya tekrar 1, 2, 3 ve 4 tane ikili trabzan yaptım. Sonra bu boşluğa geçmeden önce bu ortadaki trabzana uğradım. Önden arkaya doğru yakaladım ve yan boşluğa yine geçtim. 1, 2, 3 ve 4. 3 zincir. Aynı noktaya tekrar 1, 2, 3 ve 4. Yan boşluğa geçmeden önce ortadaki kabartmalı yere uğruyorum ve yoluma devam ediyorum. Dediğim gibi şu noktada tekrar zaten göstereceğim. Ondan sonraki sıralarda yeni bir kabartmalı doku eklenecek. Evet, sıranın sonuna gelirken buranın yarımını, yani diğer parçasını bitirerek devam ediyorum. 2, 3 ve 4. Şimdi buralarda 3 zincir yapmıştık. Yine bir üst sıraya temiz geçiş için biraz önceki tekniği uygulayacağım. 3 zincir yaptığım için sadece ben birini yapıyorum. Başını doladım ve başlangıç zincirimin tepesine bağladım. Şimdiki sıramızda o kabartmalı dokuya bunlar da katılacak ve tabii ki bu sivriliği kaybetmemek adına da bir işlemimiz var. 1, 2, 3. Bu benim birinci trabzanım ve arttırmamın da ilki. Buraya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani 1, 2. Altta 4 tane trabzan vardı. İşte biz bunun sadece 3'ünü kullanacağız. Bunu kullanmayacağız ki buradaki girinti daha vurgulu olsun. Ama bunu yaparken de kabartmalı olmasını istediğim için bu sefer bakın ne yapıyorum. Bunların her birini arkadan öne doğru yakalayarak doku veriyorum. 1, 2, 3. Arkadan öne doğru yakaladım. 4 Arkadan öne doğru yakaladım ve 5. İşte buna dokunmuyoruz. Çünkü bunu da yaparsak bu girinti düzgün olmuyor. 1, 2, 3, 4, 5 taneyi yaptıktan sonra yan tarafa geçebilmem için yine ortadaki bu sefer öne doğru kabartmalı dokuda önden arkaya doğru yakalayarak burayı aynı şekilde ördüm. Şimdi yine bakın başını doladım. 4 tane vardı. Ne yaptık burada? Buraya yakın olana dokunmadık. Aynı şekilde çıkarken de buraya yakın olana yine dokunmayacağız. Bu 3 tanesi üzerinde çalışacağız. Bunları nasıl alıyorduk? Bakın bunu bıraktım. İkinciden başlıyorum. Arkadan öne doğru. Arkadan öne doğru. Arkadan öne doğru 3 tanesini yakaladım. Diğerleri arttırmalarımız. Bunun içinde arttırmada boşluğumun içine 2 tane ikili trabzan. Yani toplam 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzanım var. Bunların 3 tanesi biraz önceden gelenler, diğerleri ise şimdiden olanlar. Sonrasında aynı şekilde devam ediyoruz. Yani 1, 2, 3 zincir yine tepemizde. Arttırmayla başlıyoruz önce. 1, 2, sonraki gelen 3 tanesini arkadan öne doğru yakalıyorum. Arkadan öne doğru, arkadan öne doğru. Şuna dokunmuyorum. Burayı geçtim. Bu önden arkaya doğru kabartma yaptığım noktaydı. Şimdi yeni grubunda ilkine dokunmuyorum. Bakın buna dokunmadım. İkincisinden itibaren arkadan öne doğru bir, arkadan öne doğru. İpim ayrıldı. 2, arkadan öne doğru 3 ve sonrasında arttırmalarım için 4 ve 5. Bakın örnek kendini zaten güzelce göstermeye de başladı. Bu işlemi bir sıra daha devam ettikten sonra genel çerçevemizi yapacağız ve motifimizi tamamlayacağız aslında. Dönüşümüz bir kez daha hatırlatmak gerekirse 3 zincir ve buradaki 2 tane arttırmayı yaptıktan sonra devam ediyoruz. Başladığımız noktaya gelene kadar bakın bunun bir kanadını yaptım. Bitirirken de diğer kanadını yapacağım. Evet, bu sıramızın da sonuna gelirken dediğim gibi yarısını zaten yaparak başlamıştık. Son iki arttırmamı da yapıyorum.
Şu şekilde ve yine bir üst sıraya geçmek için bir zincir, başını bir kez doladım. Başlangıç zincirimin tepesine ikili trabzan yaptım ve bu sıramı da gördüğünüz gibi tamamladım. Aynı işlemi bir kez daha tekrarlayacağız. Bakın şu son sıramız, trabzanlı sıramız ama sonra da çerçevesi için sık iğne dolaşacağım. Ama bu sırayı da görelim. 1, 2, 3 zincir. Bu benim birinci trabzanım. Aynı noktaya yine arttırmamızı yaparak başlıyoruz. Yani iki tane arttırma. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzanım var. Aynı sistemi uygulayacağım. Yani şunlara dokunmuyorum bakın. Bunları da yine aynı şekilde arkadan öne doğru. Arkadan öne doğru. Az önceki arttırmalar da buna katılmış oldu. Arkadan öne doğru. Arkadan öne doğru yakaladım. Buna dokunmuyorum. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzanım oldu. Yan tarafa geçmek için yine bunu önden arkaya doğru yakaladım. Sonrasında yine ilkine dokunmuyorum bakın. İkinciden itibaren başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve arttırmalarımla 5 ve 6. Yine 3 zincir tepe noktamız ve devam ediyoruz. Önce arttırmayı yapıyoruz. 1, 2, sonrasında arkadan öne doğru yakalayarak ilerliyorum. Ta ki dip kısımda bir tane trabzan bırakana kadar. Bakın bu kalıyor. Bu aradakini önden arkaya doğru yakaladım. Bu kalıyor. Dolayısıyla yan taraftan devam ediyorum. Kolalama işleminde de jelatinler var. Ben evde yani şekerli suyla, nişastayla kolalayanlar var. Onu çok bilmiyorum. Aslında deneyeceğim de bir taraftan. Ama yani güzel ütülerseniz yine bence çok sıkıntı olmayacaktır. Sprey kolalarda mevcut satılan. Onları da kullanabilirsiniz bu arada. Evet, bu şekilde bakın kar tanemiz yıldız şeklinde iyice ortaya çıktı. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6'şer tane trabzanla yine yoluma devam ediyorum.
Evet, motifimizin trabzanlı kısmının sonuna geldim. Son iki arttırmamı da yaptım. Artık evet devam edeceğiz bir sıra daha. Sık iğne yapacağız ama bu noktada artık 1, 2, 3 zincirimi birden yapıyorum ve başlangıç zincirimin tepesine bunu bağlıyorum. Şimdi sık iğneye başlarken de bir zincir yapıp hemen yandaki trabzanın üzerinden birer birer trabzan yaparak ilerliyorum. Şimdi şurada göstereyim aslında yine açık renkte. Bakın yaptığım işlem bu. Tepelerde böyle küçük çıkıntılar oluşturdum. Ve bu sefer bütün trabzanların üzerine batarak ilerliyorum. Burada çıkıntılı olan vardı ya, bunu ben yine bu şekilde yakalayarak sık iğne yapıyorum. Örnek bütünlüğünü korumak açısından. Sonrasında bu trabzanları atlamıyoruz artık. Sık iğne ile çerçeve yaptığımız için. Yoksa kasılma yapar. Evet, şöyle birer birer geliyoruz. Bu tepe kısım önemli. Yani şunun olduğu noktamız. Önce bir, iki tane sık iğne, bir zincir. Bu bakın son yaptığım noktaya batarak şu ikisini yakalayarak kaydırma yapıyorum. Küçük bir çıkıntı oldu ve sonrasında yine bu boşluğun içine bir, iki tane sık iğne ve sonrasında yine birer birer yoluma devam ediyorum. Bu yaptığım işlem hem motifimi çerçeveleyip hem de sabit hale getiriyor ve köşeleri daha belirgin yapıyor. Şöyle bir kez daha görelim. Bakın. Evet, son trabzanın üzerine de yaptıktan sonra bunu yine önden arkaya doğru yakalıyorum ve yine sık iğne yapıyorum. Birer birer ilerleyeceğiz. Bitirme aşamasında da yine bir iğneye ihtiyacım var. Sık iğne ile ya da trabzanla bitirdiğim motiflerimde muhakkak denk gelmiştir takip eden hanımlar. Temiz bir bitirme yapıyorum. Şurayı bir kez daha göstereyim. Önce iki tane sık iğne, bir zincir, şu tepeyi yakalıyorum ve kaydırmayla orada küçük bir çıkıntı oluşturuyorum. Yine burada iki tane sık iğne ve yoluma devam ediyorum.
Bakın, daha bu aşamada görebilirsiniz bile sivri sivri oldu uçlar. Şimdi hepsine aynı şeyi yapacağım ve bir iğne hazırda olursa temiz bitirme kısmını da göstereceğim ve motifimizi tamamlamış olacağız. Evet, motifimizin son aşamasındayız artık. Başladığımız yer burasıydı. Çıkıntımızı yapalım. İki tane de sık iğnemizi yaptıktan sonra şöyle biraz mesafe bırakıp ipliğimi koparıyorum. Burada bu kabartmalı bir motif. Direkt kabartmalı kısmından sakın ütünüzü değdirmeyin. Gerekirse böyle bolca buhar vererek düzeltin. Toplu iğneler yardımıyla gerdirerek de bunu yapabilirsiniz. Şimdi evet, ipliğimi geçirdim. İlk yaptığımız sık iğnenin tepesindeki saç örgü formundan iğnemi geçiriyorum. Bunun içinden çıkmıştı. Buradan da aşağıya doğru iğnemi batırdım. Bakın buradaki saç örgü devam etti. Hiç ek yeri belli bile olmaz. Çok severim bu tekniği. Dediğim gibi özellikle trabzan ve sık iğne ile biten motifler için vazgeçilmezdir benim için. Şöyle ipliğimi de biraz yürüttüm. Ve de motifimi tamamladım. Tabii şu anda şekli çok sabit değil. Ama zannediyorum mantığını size gösterebildim. Buraya işte bu böyle bir fiyonk kurdele. Alt kısmına da, alt ucuna da şöyle süslemeler, artık ne varsa boncuklar, çocuklarınızla yapabileceğiniz kağıttan objeler, her şey olabilir. Yaptıktan sonra rahatlıkla dediğim gibi süslemede kullanabilirsiniz. Kapınıza, perdenize, hatta yan yana bunları şöyle tam uç noktalardan örerken yine motiflerimin içinde var. Birleştirirseniz masanızın üzerine bir runner, yılbaşında, sehpanızın üzerine bir örtü. Ama dediğim gibi sadece yılbaşı gibi düşünmeyin. Kışlık örgülerinizi de çok hoş olur, kar taneleri gibi. Ben çok sevdim. Diliyorum sizler de beğenmişsinizdir. Benim aklıma gelmeyen birçok yerde siz eminim keyifle kullanacaksınızdır. Bakın şu anda böyle birleştirerek bile altına bir parça keçe kesip üstüne bunları da yapıştırıp ya da dikip yine daha büyük süslemeler elde etmeniz mümkün. Ben çok sevdim bu motifi. Farklı farklı yerlerde kullanmayı düşünüyorum. Instagram'da Atölye Hobiyim. Oradan bunların neye dönüştüğüyle ilgili örnekleri daha çok sayıda görebilirsiniz. YouTube'da başlangıçta sadece bir resim ekleyebiliyorum.
Gördüğünüz üzere daha da yeni ördüm. Son hallerini farklı yerlerde nasıl kullandığımı görmek isterseniz yine Instagram'da beni ziyaret edebilirsiniz. Kanalıma da henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsiz bu arada. Desteğiniz, beğeniniz ve yorumlarınız benim için önemli. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.